Evet arkadaşlar, bugün Yiğit Kayra ile birlikte kısacası bot seni botla bugün Erangel oynayacağız arkadaşlar.
Ne?
Ee, kendisi benim sınıftan arkadaşım oluyor arkadaşlar. Evet. Bunu YouTube'da paylaşacağım. Çünkü neden olmaz. Hadi gir. Oğlum bak. Pis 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 Kayra. Oğlum. Kayra. Oğlum ya. Yeter. Kayra. Öf var ya, yine mi? Vurdum. Ben vurdum onu. Kayra, ses geliyor mu?
Hadi.
He?
Geliyor geliyor. Sesi kapattım.
Şş, kanka.
Ha.
Senin ismi dedim, YouTube'da paylaşacağım he. Bot seni bot. Tamam.
La havle. Tamam. Hadi bir şey diyeceğim.
He.
Hep, hep birbirlerimizin yanında olak. Sonra çekiyor mu videoyu?
Şu an çekiyorum.
Ha, çekiyor musun?
Kanka.
Ne?
Şey. İsmini söyledim he. Sorun olur mu?
Ne ismi?
Gerçek ismini söyledim diyorum. Sorun olur mu?
Olmaz.
Tabii olmayacak oğlum.
Ya oğlum bir türlü silahı alamadım ya.
<laughs> Bizi çal, bizi çal.
Ha, sonunda aldım.
Bizi de bir çal. Orman kanunlarındaki adam biziz lan mı?
Ağzını sosyal bir drama. Sersemiyor parası kerkez. Ayak sesi, sesi var.
Bir tane kill çaldım. Ölüyordum.
Buldum. Ben onu nereye attım oğlum? Oh my god, stop stop stop. Kayra ben ölüyorum he. Canı yok bende, kalmadı.
Ben de ölüyorum lan. Oğlum.
Adam var.
Ya hayır. Adam burada. Dal adama ne olur dal. İkililer. Ya Poli.
Kanka yapabilecek bir şeyim yok.
Böyle ne yapıyorsun ya?
Oğlum ne yapayım?
Bak onları bıçaklasana.
Adamı
Bıçakla onları bıçakla.
bekle bekle.
Tam bıçakla onları aldığı zaman.
Ah be.
Aga ben mantıkladığım yere gel.
Tamam. Sen nerede? Oha. Bizi çal, bizi çal, bizi de bir çal. Orman kanunları. Oh. Bizi çal, bizi çal, bizi de bir çal. Orman kanunları. Yarın okul var mı?
Oğlum ne diyorsun lan?
Ben yarın Galatasaray...
Bugün yarın yok.
Yarın ben şeye yazılıyorum. Yazılabilirsem tabii. İnşallah.
Nereye gideceksin?
İnş... Galatasaray. İnşallah yer vardır.
Oğlum.
İ- İnşallah vardır.
Hey oğlum.
Çünkü kuzenle oynamayı nasip ediyorum. Artık kanka Galatasaray'a.
Lan oğlum nereye gideceksin?
Galiba tam bilmiyorum. Çünkü artık ben uzun zamandır oynamıyorum.
Oğlum. Galatasaray kulübüne mi?
Kötü oynamaya falan başladım. O yüzden kulübe gitmem gerekiyor. Kendimi geliştirmem için.
Oğlum. Bir şey diyeyim mi?
He?
Oğlum para veriyorlar lan kazandığını, kazandığı zaman.
Ne alaka oğlum?
Harbi veriyor oğlum.
Sen gittin mi? Tövbe estağfurullah.
Gitmedim ama biliyorum yani.
Ben de Icardi'yim kardeş, biliyor muydun?
Aga sen nasıl çekiyorsun bu videoyu?
Kayra.
Ananı. Oo. Hadi gel buraya. Yanıma gel.
Gelirsem adam beni alırsan gel. Koş koş.
Allah bismillah. Hop.
Abi ölmeyeceğiz abi.
Gördün mü?
Bana büyük kit versene. Adamsın.
Al. Oğlum gel gel. Benim oğlum yere gel. Hayır. Nasıl kafadan aldı bu adam? E bu adam hile.
Geliyorum bekle.
Oğlum orada ölürsün.
Ya da bize biraz.
Lan durma.
Çok sıçı. Merhabalar.
Durma öleceksin diyorum. Bu adam hile olabilir mi?
Dürbün karşında. Yok lan. Endişe malok endişe. Ee, ben gidiyorum D P'yi alacağım.
Oğlum bu adam nasıl böyle çıktı o zaman? Gördüm adamı. Adamı gördüm. Gel.
Ben de gördüm adamı aslında. Anam.
Hiç yok. Ya oğlum adamı vurduğun zaman niye duruyorsun? Ama niye? Zaten vuramayacağım adamı.
Kim, ben mi? Tam kafadan vurdum adamı. Ne anlatıyorsun sen? Can dolduruyor şu an.
Ya oğlum kafanın gözüküyor. Vuramıyorum adamı. Aga bana dalalım mı?
Bekle bekle. Biraz yakınlaş sadece.
Oğlum bir yerden bir yerden bir yerden ya. Her yerden de sıkıyorlar oğlum. Hoppa.
Sen ne yapıyorsun? İşte kanka. Adam nerede oğlum?
Oğlum.
Rap müzik değil, pop yapıyorum yani çok. O ortamlardayım, hep şov yapıyorum yani. Çıt çıt çıt. Boş bok değil.
Adam. Adam orada.
Gördüm tam. Ben gidiyorum ona. Sen diğerine bak.
Gittim oğlum. Aga bende pompalı var. Aga onları sen al. İkimize de bayıltan adama, adama gidiyorum ben. Aga. Oğlum ikimize de bayan adamı öldürdüm. Takladım.
Adamsın.
Eyvallah.
Ben de ne yapayım?
Aga dört x vereyim mi? Bende dört x var.
Ver ver. Lazım olur ver. Kullan aga atacağını. Adamlar alır.
Aga bir şey diyeceğim.
He kanka.
Aile videoda mısın?
Evet, maç bitene kadar videoya gireyim.
Ha?
Maç bitene kadar videodayım.
Aga bir şey diyeyim mi? Kötü bir haberim var ha.
He kanka.
Ben namaz kılacağım oğlum.
Ya of. Neden?
Neyse oğlum. Pazar günü babamlar babaannemlere gidecek. O zaman da full oynarız.
Tam dört x ver bana.
Bazen vuran kasıyorum. Ha?
dört x ver bana. dört x.
İyi sprey atabilecek mi?
Ne?
Al. Al bu.
I got supplies.
Tarifledim.
Holo bende de var kanka. Bana dört x ver.
<laughs> Oğlum bu değil mi o? Bu dört x.
Ya of. Ben.
Ha buydu. Ben gelişti koydum.
Adam. Al ben de sana holo vereyim.
Aga gel şuraya çıkalım.
Al ben de sana holo vereyim.
Oraya çıkalım. Oradan daha iyi vuracağız.
Hadi gidiyorum ben, görüşürüz. Gel hadi gidiyoruz. Atla artık.
Dur lan ben süreceğim.
At, hayır kanka ben sürüyorum.
Ben Aa, dur.
A- araba sesi geliyor, atla çabuk.
Bilmem. Bu adamı öldür. Öldürene kadar inmem. Sen git. Sen de bir git.
Ben aldı.
Ya pardon, ne zaman alacaktım? Çok iyi refleksiyon vardı lan.
Kimin?
Çok iyi arkama döndüm. Ben çok iyi refleksiyon var. Çok iyi döndüm. Akı sana dürbün vereyim mi?
Ne?
Dürbün vereceğim sana, vereyim mi?
Ver.
Al, ikisini de al.
Oo, iki x bende var.
Bir de mesela alıyorum.
Neyse iki x alalım, lazım olur.
Oğlum ben hadi bin bin. Bin çok iyi gitmiyorum.
Hadi gidelim.
Okula gideceğiz.
Okula niye gidiyoruz kanka? Tamam okula gidelim.
Oğlum oranın faydaları çok iyi lan. Oradan adam iniyor. Adam iniyor bir yerde. Bir yere adam iniyor.
Bir yere.
Yok lan adam değil, drop varmış. Drop'a gideyim mi?
Yok.
Ben gidelim oğlum.
Çünkü alabilir, alabilirler kanka bize. Ben çünkü platinden artık düşmek istemiyorum. Kaç kez düştüm. Kaç kez tekrar platin oldum yani. Tekrar olmak istemiyorum. Dur bakayım. Dur. Dur. İn.
Ne oldu?
İn aşağı. Adam var.
Oğlum kaç metre uzaktadır adam.
Tamam. Hadi gidelim.
Yok. Oğlum drop'un olduğu yere git.
Kullan sen.
Yürüsene. Ne?
Hadi. Diğer arabaya bak. Hatta bu kalsın.
Durum buggy mi?
Yok yok kanka bu kalsın.
Gel ikimiz de öyle farklı arabayla gidecek.
Kanka buggy'yi ben alacağım. Buggy'yi ben alacağım.
Aldım bile. Aga al onu. Al onu.
Ya kanka ya. İlk ben dedim ama benim.
Ya oğlum ağlama hadi al. Oğlum sıkma. Ya tamam götürüyorum ya. Evet. Ben götürüyorum. Dur bir dakika.
Sıkarım.
Al.
Ya oğlum araba geliyor, sen ne anlatıyorsun?
Adam var.
Al. Oğlum telefona bir şeyler oluyor.
Tövbe estağfurullah.
Oğlum benim mesela altına beş elli altın aldım.
Ben adama ben arabaya bindim niyeyse oğlum.
Ya neyse boş ver. Ben motoru aldım.
Bekle ben de geleyim canım arkana.
Sen de sen al.
Şuna da bakayım dur.
Sen buggy'yi alırsın.
Tamam bir tane bırak.
Oğlum M dört'ü alsana.
Neden?
Agi elindekini bırak M dördü al.
Yok kanka bence bu daha iyi.
Lan.
Tamam sen al onu.
Bir yerden birisi istiyor.
Ee, yapmaya devam edeyim. Şöyle de yapmaya devam edeyim. Paramı ödümü güdümü.
Böyle bir baksana. Böyle bir bak bana.
Bekle.
Ben böyle yapabiliyor mu?
Ne?
Bir bak. Ben böyle yapabiliyor mu?
Bilmiyorum.
Bir bak.
He.
Ha bot yine bot bot.
Oğlum bak okula döverim seni.
Ya tamam oğlum ya şaka yaptık. <laughs> Lan. Oğlum bu çok kötü ya gel. Gel buggy binek.
Ha ha ha.
Buggy aldım.
Ha ha. Ha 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 ha. Ha ha ha. Ee, yapmaya devam edeyim.
Ya bunda benzin yok da. Ha benzin var.
Ortega Arabi haşhaş.
Burada nereye gitti lan oraya?
Gelsene.
Burada adam var.
Okto efendim bir
Yusuf bana bir şey söylemedi.
uzun sen şey demezsin.
Bilmiyor.
Sen benimsin.
Bilir eğer çünkü bahsettiğiniz kişi akrabalık ilişkisi olan
Of. Çok güzel vurdu bu arada. Harbiden de bayağı vurdu. He.
Aga kaç kilom var?
altı. İnşallah yedide olacak. Ve ben de ölmeyeceğim inşallah.
Benim oldu. Benim on.
Ha, öleceğim.
Aga kendimi köy peyniri gibi hissediyorum.
Ya oğlum. Ya böyle iş mi olur? Ya böyle telefon mu olur ya? Senin ben böyle telefonu ya. Ya of. Oğlum çok saçma vuruyorum. Çok algılamıyor ya.
Ben drop'a drop'a çekemezsin. Oha! Oğlum bot tüm loot almışsan.
Neyse oğlum devam et.
Aga bot var ya. Oğlum ondan şey çıktı lan. B doksan çıktı.
Oha. E,
Robot çekmiş.
Bak droptayım ben. Görüyor musun beni?
Ya görüyorum.
Zıplıyorum bak.
Ya tamam biliyorum.
Merhabalar, ben İbrahim Yılmaz. Instagram'da on dört milyon takipçim var. Gel tanka bin. Tanka bin kanka.
Ama buna bilinmiyor, binilmiyor.
Oğlum normalde eskiden biniliyordu ama.
Ha?
Eskiden biniliyordu.
Bana binilmiyordu.
Eskiden biniliyordu. Binilmiyor muydu? Biniliyordu. Adam var bak. Ölme sakın he. Beni elmasa te...
Hayır.
Eksi yeme.
Ya Allah'ım ya.
Artı otuz üç yedim lan.
Kaç aldın?
Adam otuz üç.
Artı mı eksi mi?
Artı. Benim eksi.
Ben de artı kırk dört aldım.
Benim eksi kırk kırk dört yemişliğim var kardeşim. Çok kötü bir his biliyorsun değil mi? Ee, neyse evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Ee, kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bugünlük videomuz da bu kadardı.